Evet. <laughs> Hi. Osaka'da ikinci gün. Eee, Bugün açıkçası Osaka Kalesi'ne gitmeyi planlıyordum ama inanılmaz derecede bir yağmur var. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Eee, yarın da bölgenin yüzde ellisini kaplayacak bir yağmur bekleniyor. Eee, o yüzden yine de yarına bırakmayı tercih ettim. Çünkü bugün akşama kadar yağmur var. Eee, dün Umeda Sky'a gittim. Çok güzeldi, keyifliydi. Eee, Umeda ve Osaka hakkında ufak ve kısa bilgiler vermek istiyorum size. Çünkü dün ilk videomdu ve gerçekten ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yoktu. Eee, bugün yine bir tık daha deneyimliyim diyebilirim. Yani yaklaşık, eee, bir günlük kadar <laughs> bir deneyim. Osaka, Japonya'nın en büyük ikinci, e, kentlerinden biri ve metropolü Kansai bölgesinin de kalbi sayılıyor. E, burası mutfak başkenti olarak da biliniyor ki bence bu inanılmaz doğru bir tabir olur. Özellikle Tokyo'dan sonra. Tokyo, e, yemek konusunda beni bir tık hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Yani, e, beklediğim kadar değildi diyebilirim. Aslında öyle ama, e, benim gezdiğim turistik mekanlarda, mahallelerde ve çevrelerde çok da fazla, e, istediğim tarzda restoran bulamadım diyebilirim. Benim istediğim tarzda restoranları önceden rezerve etmek gerekiyor. Gelmeden en az bir ay iki ay öncesinde ama tabii ki de Tokyo'da, e, güzeldi. Onun hakkını yiyemem şu an. Dediğim gibi Osaka lezzetli yemekleriyle ünlü. Böyle duymuştum ve daha ilk günden bunun onayını verebilirim. Efsane yemekleri var. Adım başı her yerde restoran, adım başı her yerde inanılmaz güzel ve Tokyo'ya nazaran da tabii ki fiyatları daha uygun. Yani tarihi kaleleri var, modern alışveriş merkezleri, caddeleri iç içe. Benim içinde bulunduğum Umeda bölgesinde mesela iç içe geçmiş alışverişler falan. dört beş tane çok büyük dev alışveriş merkezleri, e, birbirleriyle bağlantılı ve iç içe geçmiş vaziyette. Umeda Osaka'nın kuzeyinde yer, yer alıyor. E, Dotonbori ve Shinsaibashi biraz daha altlarda kalıyor, biraz daha güney bölgesinde. Ulaşım açısından Osaka'nın en keyifli yeri diyebilirim. Buradan istediğiniz her yere J R'la olsun, Japan, e, Japan Railway'le olsun, Shinkansen'le olsun çok daha rahatlıkla gidilebiliyor. Shinsaibashi'ye giriyorum şimdi. Dediğim gibi plan değişti. Çünkü inanılmaz yağmurlu. Bir daha gösteriyorum. Şemsiyeliler. <laughs> Osaka'nın en popüler alışveriş, e, yeme içme caddelerinden biri. E, renkli butikleri, işte dünya markaları vesaire falan filan, hmm, burada yer alıyor. O yüzden bugünü orada geçirmeye karar verdim. Ve tekrardan Umeda'ya dönüp burada Ferris wheel var, yani dönme dolabı, çok tatlı bir, e, kırmızı dönme dolabı var. Oradan da aslında şehri akşam izleyebiliyorsun. Belki geri dönüp onu yaparım veya şehir turu yaparım. Bakalım bugün nasıl geçecek.
Kapanmamış. Kapatamıyorum da, kapanmıyor da. Evet, taksiye atlayacağım şimdi. Yakına gidiyoruz. Yağmur inanılmaz bastırdı. Bu arada burada e, Uber'de kullanılabiliyor. Onların en ünlü e, application'larından biri Go. Ben Go'yu kullanıyorum. Bana soracak olursanız. Tipime bak ya, çok kötü. GoPro. No. Kaydetmemiş. Evet. Bir taksiye atladım. Ee, takside böyle ben var. <laughs> Göstermem lazım. Oops.
Where you from?
Um, I'm from Turkey. Türkiye. Turkey.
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 え Country you?
Turkey. Türkiye.
Turkey.
Türk. Yes, Turkish.
どこや
Tur Turkish.
Turkish.
Hı hı.
Turkish.
Turkey, Türkiye. Evet, çeviriyi açacak şimdi çünkü anlamadı Türk'ü.
え
Nasıl anlamazsın amca?
ー、English please.
Okay. I'm from Turkey.
Zoo?
I'm from Turkey.
あ、トルコ。
Turkey, yes.
Yes.
<laughs> Biraz İspanyolca geldi kulağa ama.
トルコ、トルコ。これか。
Mm-hmm. Yes, that one.
うん、OK。
Okay, yeah.
OK。
Mm-hmm. Şimdi bir şeyler yazıp Türkçe konuşacak herhalde.
心斎橋のどのあたりに
Station.
Station?
Mm-hmm. Mm-hmm.
OK。
Okay. Arigatou gozaimasu.
Yes.
Shinsaibaşi'nin neresine gidiyorsun diye sordu da genelde istasyon diyoruz çünkü nereye gittiğimi bazen ben de bilmeyebiliyorum. Ondan ötürü direkt istasyon diyorum ve direkt zaten her yerin ortasında inmiş oluyorum. Bu da benden ilk tip, Japonya tipi olsun.
Tap the microphone.
まもなく到着いたします。
Ah, okay.
OK。
Perfect. Arigato. <laughs> Birazdan varacağız diye bana çeviri yaptı da bilgilendiriyor. Sağ olsun. Çok tatlı ya. Sabahtan beri konuşuyor benimle ama e, GoPro'yu yanlış settings'e almışım. O yüzden çekemedim sanırım. Guide verdi bu arada. Bunu çekebildim mi? Bilmiyorum. Arigato.
うん。あ、プレゼント。
Can I?
うん。
Okay, thank you. Kesinlikle internette yazanlardan daha güzel ve daha çok bilgi var. Bunun içinde daha lokal.
ご乗車ありがとうございました。お忘れ物がないかご確認のほどよろしくお願いいたします。
もうしばらくお待ちくださいね。
Oh, okay.
OK。
<laughs> Biraz daha bekleyin dedi. Daha varmış. Biz hareketlendik ya. Parayı falan çıkarttık. Onu gördü ve uyarıda bulundu. Bekleyin dedi. Here?
あ、yeah, yeah.
Okay.
Just a moment, please.
Hı hı.
はい、thank you.
Arigato gozaimasu. Thank you so much. Hemen ilk gördüğüm yere gidiyorum. <laughs> Çünkü inanılmaz yağmur yağıyor.
Katların birinde. Herkes çılgınlar gibi Pokemon ürünleri alıyor. Burası Pokemon Cafe. Bayağı bir sıra var ve bayağı da dolu. Bütün çocuklar için. Burada çocuklarla oyun oynuyorlar ama ne oynadıkları hakkında hiçbir fikrim yok. Bunlardan bir tane Vega'ya götürmem lazım. Vega benim köpeğim. Sanırım bahsetmiştim. Para exchange yapmamız gerekti. Evet, yemek katındayım. Her şey inanılmaz güzel ve lezzetli görünüyor. İnsan burada ne yiyeceğini şaşırır gerçekten. Şimdi açıyorum. Bakalım. Thank you. Hı hı.
I don't know hours.
ビール。
Bir.
いってんごで。はい。メニュー、はい。あと、おしぼりふたつ。はい。少々お待ちくださ
Hı hı. Arigatou gozaimasu.
い。はい。ランチデザートワン号お願いします。
Gayet keyifli.
あとデザート出てますんで、ちょっと。
Ya burada çok konuşmaya gerek duymuyorum bence. Görseller kendi kendini ifade ediyor. Burada tek bir şef var, herkese yetişiyor. Buraya yetişiyor, buraya yetişiyor, oraya yetişiyor. Lezzetleri anlatmama gerek var mı zannetmiyorum. Aynen göründükleri gibi yani. Evet. Öyle değil mi? Ne ki acaba?
İnanılmaz güzel görünüyor. Ve bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Çok iyi. Mesela şöyle koyarsam kusura bakmazsın değil mi? İnanılmaz. Şef harikaydı. Ama çok büyük, bitiremeyeceğim. Sen bitirmek ister misin?
Evet, ben de bitiremeyeceğim ki.
Tatlının güzelliği, tatlının tatlılığı. Japon yemeklerinin tarifi zor. İçerisinde o kadar değişik aromalar var ki hangi birini anlatsam. Bir de katman katman gerçekten bir aromanın altından <laughs> başka bir aroma çıkıyor. Mesela bu tatlının içinden bubble çıktı.
Şöyle göstereyim. Şu. Tabii katman katman dediğim bu değildi ama bu bir güzel bir sürprizdi benim için. Bubble tea sevenlere. Şefe sormadım ama tatlının içerisinde kesinlikle Thai milk tea var. En sevdiğim içeceklerden biri. Güneydoğu Asya'ya gelirseniz Thai milk tea denemeden lütfen gitmeyin. Yes. Arigato. Yeşil çayları inanılmaz hafif. Bizdekiler gibi böyle ağır ve içerisinde, içerisinden okyanus kokusu çıkmıyor. Gerçekten tadına doyamıyorsunuz. Ve kahveye inanılmaz sağlıklı bir alternatif. Çok informatif oldu ya. Deli gibi yağmur yağıyor hala, o yüzden otele gidiyorum. Shinsaibashi. Buraya tekrardan geleceğim. İnanılmaz güzel ama yağmurun daha az yağdığı bir zamanda birkaç güne. Burası da ünlü Dotonbori. Ancak şu an çok yoruldum, gitmem lazım. Burası başka bir güne, Osaka'ya zaten çok güzel bir zaman ayırdım. O yüzden ya- yavaş yavaş gezeceğim. Böyle yorularak değil. Görüşürüz.